Ay ay, işim de hiç bitmiyor. Yap yap bitmiyor. Şu kumpirleri, sandviçleri hazırlayayım da müşteri geldiğinde alsın. Sandviçimizi hazırladık. Müşteri bekliyoruz. Her sabah gelen müşteri aha da geliyor. Dur şuna ellerimi yıkayayım hemen. Selamun aleyküm. Aleyküm selam, hoş geldiniz Panda Bey. Panda Bey, Panda Bey. Benim sandviç hazır mı acaba? Tabii ki de efendim, sandviçinizi hazırladım. Sandviçinizi takdim edeyim. Teşekkür ederim benim Poppy. Şöyle. Afiyet olsun efendim. Hmm, on numara olmuş Erol Poppy, sen bu işten anlıyorsun. Evet, gitme zamanı. Erol Poppy nereye gidiyorsun? Ee, benim de işim bitti. Gece çalıştırıyoruz biz, sabah çıkıyoruz. Erol Poppy anladım dostum. Vay, arabasına bak. Çok güzel bir araba varmış. Benim arabam da bu, param buna yetti. Erol Poppy akülü araba mı kullanıyorsun? Akülü araba mı? <laughs> Bu akülü araba sizin arabadan daha hızlı gidiyor beyefendi. Erol Poppy gel yarışalım o zaman. Yarış mı istiyorsun? Kazanırsam ne olur? Erol Poppy sana bir iş vereceğim. Yanıma dur bakayım, akülü arabanın hızına bakacağım. Tamam, başlayalım. Erol Poppy hazır mısın? Başla dostum. Uuu, bu araba akülü araba değil. Aa. Erol Poppy galip geldin. Arabam gitti. Gitti mi yolda araba? Erol Poppy ağlama, ben sana daha iyisini alırım. Bu araba çok değerliydi. Erol Poppy atla, seni işe götüreceğim. Peki nereye gidiyoruz? Nerede çalışacağım ben? Erol Poppy artık şoförsün. Şoför müyüm? Erol Poppy okula gidiyoruz. Ben okul müdürüyüm. Ne? Okul müdürü olarak ne yapıyorsunuz acaba? Araba sürmeyi bilmiyor. Erol Poppy ne dedin? Bir şey demedim efendim. Burada da ne güzel arabalar varmış. Erol Poppy kahveni al gidelim. Vay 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 vay, üstü açık arabalar. Bu mekan yeni açıldı. Buradan bir kahve alalım da gidelim bakalım. Bir cappuccino. Cappuccino'yu verin lütfen. Aldım ben. Gidiyoruz. Peki ben okulda demek ki servis şoförü olacağım. Erol Poppy iyi sürüyorsun. Bence iyi olur. Tamam inşallah, hadi bakalım. Beyefendi biraz yavaş gidin ya. Çok hızlı gidiyorsunuz he. Bak sağdan gidecektiniz sanırım. Okul sağdaydı. Erol Poppy fark eder mi, döneriz. Aman efendim. Allah bismillah. Allah bismillah kafam gitti. Allah bismillah kafamız gitti. Erol Poppy panik yapma Erol Poppy. Ya arabayı ben mi sürsem acaba? Arabayı ben mi sürsem? Ya beyefendi düz gidemiyorsunuz ya. Beyefendi kahve üstüme döküldü beyefendi. Sıcaktan bacaklarım yandı. Arkadan araba vuruyor. Allah rızası için durun. Arkadan arabalar takla atıyor. Erol Poppy bu araba niye gitmiyor Erol Poppy? Lütfen durun. Beyefendi okula sağ salim varalım lütfen. Erol Poppy araba çıkmıyor ki.
Müdürüm lütfen durun müdürüm. Sakin. Ben sizi götürürüm. Yepyeni bir kırmızı arabayla yolumuza devam ediyoruz. Müdüre yeni bir araba getirdiler hemen okuldan. Arabayı kullanıyorum arkadaşlar. Erol Papi bunu da yeni almışlar. Evet efendim, okula bakın nasıl bir araba almış. Size bunu gönderiyorlar. Elektrikli araba bu. Araba da uçuyor yalnız. O, o kahvemi de içeyim. Ben şimdi okulda servis şoförü olacağım. Çok heyecanlı. Öğrencileri taşıyacağım demek ki. Acayip heyecanlandım. Geldik mi? Mahalleye girdik. Mahalleye girdik. Müdürüm okul burada bir yerde sanırım. Müdürüm okul karşıda. Erol Papi oraya park et bakayım. Tamam park edeyim efendim. Hemen de önüne gideyim. Tamam. Vay, okulu gezelim mi? Arkadaşlar Pacifico'da yepyeni bir güncelleme var. Bugün okul geldi arkadaşlar. Yani bugün gelmedi de oyuna Pacifico'ya güncelleme yapmış yapımcı. Okul getirmiş. Okulu dolaşacağız şimdi. Son hikayemize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yukarı doğru çıktığımızda böyle bir kütüphane var. Müdürüm kitaplar falan var. Erol Papi sınıfı göster. Bilgisayar falan var. Bedavadan. Oo. Sınıfa bakın arkadaşlar, tahta falan, bilgisayar masası falan var. Bilgisayarlar var. Her yerde bilgisayar var. Zengin okul burası ya harbiden. MacBook'lar herhalde sanırım bunlar. Gidiyoruz. Haydi bakalım arkadaşlar, şimdi göreve çıkacağım. Tamam, bunu kullanacağım. Çok rahat yani, arabadan bir farkı var mı? Erol Papi arabadan bir farkı yok Erol Papi. Tamam, öğrencilerimizi taşırız. Evet sevgili yolcularımız, Eren Papi'nin okul servis aracına hoş geldiniz. Kemerlerinizi bağlayın ve arkanıza yaslanın. Yolculuğumuz an itibariyle başlamıştır. Gidiyoruz. Sola doğru döneceğim sanırım. Müdür öyle demişti. Çocukların okulları burada, evleri buradaydı. Vay. Vay vay vay. Araba da gidiyormuş he. Otobüs çıldıracak şimdi. Bakalım son hızı kaçmış bunun. altmış. yetmiş. seksen. Allah. Allah. Ee, çocuklar sorun yok. Yola devam ediyoruz. Bir anlık bir takla atmış bulunmaktayız. Farlarımızı yakalım. Değişik bir arabaymış. Bunu dikkatli sürmekte fayda var. Öğrenciler bir şeyler diyor. Ne diyorsun evladım, ne diyorsun? Adam yazmış. Vallahi ben yanlış yerlere mi gidiyorum acaba? Ya bu çocukların evleri burada değil miydi ya? Nerelere geldik ya? Buradan kurt çıkacak şimdi, aslan çıkacak, kaplan çıkacak. Tepeye doğru gidelim. Buralarda nelermiş varmış böyle. Bis Bismillah diyor yolcularımız. Öğrencilerimiz Bismillah demeye başladılar. Ormanın derinliklerine doğru gidiyoruz. Çocuklar evleriniz burada, buralarda diye biliyorum ben. Navigasyon buradan gösteriyor. Evet, buradan devam.
Buralarda bir yerde herhalde. Allah bir ittiriverin ya çocuklar. Çocuklar bir ittirivermeleri lazım. Araba çıkmıyor buradan. Yokuş çıkamıyoruz arkadaşlar. Burada kaldık. Abi Allah'a emanet diyor. Allah'a emanet diyoruz. Allah fren çekmeyi unuttuk. Okul otobüsü kaydı. Tutun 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 tutalım şuradan bir ucundan. Müdür de bizimle birlikte arkadaşlar. Ero Papi sen kovuldun Ero Papi. <laughs> Sadece okul otobüsüyle çocukları evlerine bırakmak istemiştim. Hapse girecek ne yaptım? Navigasyon yanlış gösterdiyse ben ne yapayım? Dağları dolaştıysak ben ne yapayım? Navigasyon yanlış gösterdi. Başıma neler geldi. Keşke bu işe başlamasaydım. Aa. Benden şoför olmaz polis amca. Arkadaşlar arabaya bakın. Arkadaşlar arabaya bakın. Kocaman lastikler araba. Arkadaşlar şimdi şehre doğru gidiyoruz. Buralar yepyeni bir güncellemeyle eklenen yerler. Ve bu arabalar da yeni gelmiş. İnanılmaz arabalar var. Birazdan offroad yapacağız. Hikayeyi burada bitirelim dedim. Şurada benzinlik falan var. Noble gaz istasyonu mu diyor. Böyle petrol istasyonu falan yapmışlar arkadaşlar. Çılgın bir şey. Bakın burada boyuyorsun. Arabayı beyaza boyadım. Yola devam. Şimdi şehir merkezine doğru gidiyoruz. Takipçilerle birlikte offroad yapacağız. Oyuna yeni bir offroad alanı eklenmiş. Onu size göstereceğim. Arkadaşlar Pacifico çok seviyorsunuz. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Güzel bir like atalım lütfen. Bir on bin like gelsin. on bin. Şehrin içine doğru geliyorum. Dostum neredesin? Geliyorum. Oy Allah. Bugün beş yüzüncü taklam attım ya. beş yüzüncü taklam attım. Araba kaldı. Başka arabayla gidiyoruz. Arkadaşlar offroad. Abi yavaş gelin ya. Abi bunlar coşuyorlar ya. Dostum bak uçuyor dostum. Hüsnü Papi yazmış bir tane çılgın takipçi. Sürekli Hüsnü Papi. Abi arkada ne oluyor? Abi arkada ne oluyor? Abi arkada ne oluyor? Allah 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 Allah. Allah aşağı uçtular. Uçurumdan aşağı gitti takipçiler. Neyse biz yolumuza devam edeceğiz. Arkadaşlar offroad alanı burası. Otobüse girmiştik ya. Şimdi arabalarla gireceğiz. Offroad yapacağız. Bentley var bende. Bentley Bentayga Jeep sanırım bu. Bentley Jeep ile gidiyorum. Sonra kanal gibi bir yere çıkıyormuşuz. Kocaman kanyon kanyon. Kanyonla o yere falan çıkmaya çalışacağız. Oraları göstereceğim size. O abi Jeep nasıl tırmanıyor? Arkadan geliyorlar. Ee, fena tırmanıyor he. Çok sert yapmış şeyleri, tümsekleri. Arabaya bakın. Araç zorlanıyor şu an. Ha gayret, ha gayret, ha gayret.
İşte çıktık. Dostum nasıl bir yer dostum? Kanal, kanal gibi bir yer böyle, kanyon gibi. Aşağısı, aşağısında su var. Aşağıya doğru uçabiliriz. Arkadaşlar oradan aşağı uçacağım şimdi. Bir çılgınlık yapacağım. Allah gidiyorum. Abi nasıl bir şey yapmış buraya böyle. Aa, gü. <laughs> Suya düştüm. Ee, araba kaldı gitmiyor. Yüzeceğiz arkadaşlar. Hafif serinleyelim şimdi. Serinleme zamanı. Aşağı atlıyorlar. Aşağı inen var mı? Abi çok iyi yapmış. Çok gerçekçi yapmış böyle yolları falan. Bu yol böyle nereye gidiyor acaba ya? Çok uzun yapmış. Buranın sonuna kadar gitmek bayağı bir sürer. Öndeki arabayı yakaladım çünkü dört çarpı dört ben bir spor jipim arkadaşlar. Sportif bir S U V. Takıldım. Süspansiyon nasıl çalışıyor bakar mısınız? Araba zıplaya zıplaya gidiyor abi. Çok zorlanıyor ya. Çok hızlı gidemiyoruz arkadaşlar. Yavaş yavaş gidiyor. Taşlar falan var. Yol çılgın. Adam harbiden güzel bir güncelleme yapmış sonunda Pacifico'ya. Böyle büyük bir güncelleme olmuş. Umarım videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Sizin için girdik gene. Hem hikaye yapalım hem oynayalım dedik. Yol bitmiyor abi. Eskala değil, kafeye çekeceğim şimdi. Kafe. Kafe dükkanı diyor. Buraya adam yeni bir şehir kurmuş. Kapısı orada değil mi ya? Buradaymış. Vay. Gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şehir merkezine gidiyorum. Takipçilere otobüste alacağım. Okul otobüsüyle herkese alıp otobüste dolaşacağız. Bakalım burada mısınız? Aa, herkes burada. <laughs> Herkes burada. Iıı, çılgın takipçiler. Çılgın takipçiler. Allah yavaş yavaş yavaş. Gidiyoruz. Dostum Allah'a emanet dostum. Arabalı beyaz arabalı sataşıyor bize. Yapma. Yapma, yolcu var. Bütün takipçilerle otobüse bindim gidiyorum. <laughs> Arkadaşlar ya çılgınsınız harbiden. Okul otobüsüyle bismillah yazmış arkadaki. Başımıza bir şey gelecek. Abi ne yapıyor beyaz arabalı? Beyaz arabalı bir şey yapıyor. Arkadaşlar gidiyoruz. Yokuş aşağı, bas gaza. Eron Papi torunları diyor. Like like. Like atın, like atın.
Yokuş yukarı hafif hızımız düştü arkadaşlar. Abi kırmızı. Kırmızı ne yapıyorsun kırmızı? Oy, otobüsü yan yatırdık. Geçmiş olsun. Arkadaşlar yepyeni güncellemeleri size göstermeye çalıştım. Otobüsten çıkalım çıktım. Harbiden gidiyorduk. Umarım beğenmişsinizdir ve eğlenmişsinizdir. Pacifico çektik bugün. Çok güzel bir bölümde. Çılgın takipçilerle birlikteydik. Buradaki oyundaki herkese de selam söylüyorum buradan. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay.